Herkese merhabalar. Bugün eril ve dişil güncel durum enerjilerine bakmak istiyorum. Lütfen kartları karıştırırken siz de odaklanmayı unutmayın. Siz de kendi enerjinizi verin. Bakalım neler çıkacak. Öncelikle erilin kartlarını açmak istiyorum. Şöyle kartlarımı hemen bir karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak. Eril enerji, dişil enerji için neler düşünüyor? Bu da gelsin. Ne hissediyor? Ve neler yapmayı planlıyor? Ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ve ne planlıyor? Bir de şöyle enerjileri için üçer tane kart seçeceğim. Hadi bakalım başlayalım eril enerjinin enerjileri. Öncelikle gerçekten merhamet beklediği bir süreçten geçiyor diyebilirim. Aynı zamanda e, dişil enerjiye eğer haksızlık yaptıysa ve bu yaptığı haksızlıkların karşılığında dişil enerjiden her defasında merhamet gördüyse eğer, e, bunları çok fazla düşünüyor olabilir kendisi. Çünkü e, dişil enerji erili her defasında affetmiştir, her yaptığına tamam demiştir, her defasında onu alttan almıştır ve bu yüzden bunun altında biraz eziliyor olabilir.
Dişil enerjiyi öyle bir e, içinde saklıyor ki aslında yansızlık çıktı. E, gerçekten daha farklı bir enerjide olduğunu düşünüyor dişil enerjinin. Onun için daha farklı, daha apayrı bir insan olduğunu düşünüyor. E, ve onu saklamak istiyor sanki. Ve eğer iletişiminiz var mı yok mu şu an onu kestiremiyorum. Fakat e, gerçekten eril enerjinin şu anda bir başkalaşım geçirdiğini söyleyebilirim. Çünkü kötü enerjilerinden ve kötü karakterinden e, arınmaya çalıştığı bir süreçte olduğunu görüyorum. Ve bunun nedeni aslında dişil enerjinin onu her defasında affetmesi ve her defasında eril enerjiye merhamet göstermesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani durup bir düşünüyor. Neden her defasında ben affediliyorum veya neden her yaptığım göz ardı ediliyor? Neden bana her defasında sevgiyle yaklaşılıyor? Bunları düşünüyor ve kendindeki bazı kötü yönleri ve bazı kusurların farkına vardığını söyleyebilirim. Ve bu nedenden ötürü de kendini yenilemeye, e, şöyle söyleyeyim hatta kendini yenileme sürecinde almış bir eril enerji var gibi duruyor. Bakalım dişil enerji için neler düşünüyor? Hmm. Öncelikle düşüncelerinde şöyle bir durum var. Ee, ayrılmış olabilirsiniz veya terk edilmiş olabilirsiniz. Hatta dişil enerji de terk etmiş olabilir. Ee, çünkü burada bir ayrılık olduğu muamma. Hatta muamma değil, kesin demek istiyorum. Ee, ama hangi tarafın ayrıldığı muamma. O şekilde söyleyeyim. Ee, giden bir eril var, giden bir dişil var ama sanki iki tarafta çok mutsuz ayrılmış. Yani eril gitmek zorunda bırakılmış veya e, gitmek zorunda hissetmiş kendisini. Dişil de gitmek zorunda bırakılmış olabilir. Ama dişil e, gittikten sonra kendini tam olarak imparatoriçe kıvamına sokmuş olarak görünüyor bana burada. Bu arada imparator ve imparatoriçe açılımlarımı izleyebilirsiniz. Kendinizi bu noktada hissediyorsanız eğer. E, ayrılığın olduğu bu süreç içerisinde dişil enerjinin güçlendiğini görmeye başlamış olabilir eril enerji. Çünkü e, dişil enerjinin öyle kendinden emin, öyle kendinden net tutumları var ki eril enerji bir ne oluyoruz noktasına gelmiş ve kendi gücünü toplamaya çalıştığı bir süreç içerisinde olduğunu görüyorum. Ee, böyle kendisinin, kendisini düşündüğü zaman, yani kendiyle baş başa kaldığı zaman evet ben gitmek zorunda kaldım. Belki farklı işleri vardı, belki farklı e, konularla uğraşması gerekiyordu. Ve ben e, dişilime sırtımı döndüm ve kendi uğraşlarımın peşinde koştum dediği bir düşünce içerisinde olduğunu görüyorum.
Gittiği için kendisi de üzgün aslında veya ilişkiyi bitirdiği için kendisi de üzgün. Ee, ama şöyle bir korkusu da var. Ee, kaybetme korkusu da olduğunu görüyorum. Sevgi yoksunluğu çektiği bir noktada da aynı zamanda. Ee, dişil enerji şöyle demiş olabilir. Tamam, sen gittiysen ben de bundan sonra artık senin için hiçbir şey yapmıyorum. Ben oturup bekliyorum. Gelirsen başımın üstünde yerim var. Gelmezsen de yapabilecek hiçbir şeyim yok. Benim için hayat devam ediyor dediği bir noktada olabilir ve eril enerji bunu biliyor olabilir veya bunu hissediyor olabilir. Çünkü dişil enerji ne, dişil enerji için ne düşünüyor diye baktığım kısımda bunlar çıktı. Kendi içerisinde kaldığı ve güç toplamaya çalıştığı bir dönemde dediğim gibi. Ee, çok yakın bir zamanda, hatta hmm, üçlü vade gibi daha ağır bastı bana. Üçlü vade içerisinde bir teklifle gelebilir size. Bir buluşalım, görüşelim, hani bir konuşalım. Senin, sen ne yapıyorsun, ben çok merak ediyorum. Seninle ilgili çok fazla düşünüyorum dediği bir süreçte olacak olabilir kendisi üçlü vadeye kadar. Çünkü gerçekten içten içe merak ediyor. Yani karşısında o bıraktığı, bıraktığı kadın yok. Dik duran ve ayakları yere sağlam basan bir kadın var. Aynı zamanda kendine bakan, kendini geliştiren de bir kadın olduğu için. E, eril enerji diyor ki ne yapıyor acaba, ne ediyor veya e, nasıl bir durumda? Çok güzel görünüyor, çok güçlü görünüyor. Beni unuttu mu, gerçekten beni bıraktı mı dediği ve enerjisel anlamda da kendini sevgisiz hissettiği bir noktada olduğunu görüyorum eril enerjinin. Peki bakalım duygularında neler var? Böyle düşünen bir e, eril enerjinin duygularını kapamış olması gerçekten, yani ne diyecek bir şeyim yok. Çok kızıyorum bazen ama. Öncelikle diyor ki ben çok korkuyorum. Çok endişeliyim, çok korkuyorum. Gardım kalkık, ne yapacağımı bilmiyorum. Kendinden çok emin duruyor. İçten içe acı çekse de bana bunu yansıtmıyor mu acaba diye düşünceleri olduğunu görüyorum. Ee, ama duygusal anlamda kendini gerçekten çok bitik ve halsiz hissediyor. Çok yorgun hissediyor, çok fazla yükü olduğunu düşünüyor ve belki de bir sorumluluk almaya hazır olmayabilir duygusal anlamda. Bu sizi sevmiyor anlamına gelmiyor. Çünkü burada sizin için endişelendiğini, üzüldüğünü görüyorum. Bir haberle gelmek istediğini görüyorum. Sizi çok beğendiğini de görüyorum duygusal anlamda. Ee, ama korkuları var. Bu korkular geçmişten gelen korkular olabilir. E, aynı zamanda sorumlulukları var. Hatırlarsanız başında da söylemiştim. E, kendisiyle alakalı halletmesi gereken bazı konular vardı ve bu yüzden gitmiş olabilir demiştim. E, aynı şekilde yükleri olduğu da çıktı, sorumlulukları olduğu da çıktı. Hayır diyememekten kaynaklı sorunları var. Yani her yardım isteyene koşuyor olabilir. Kendi sorumluluğu olmayan şeylere bile koşuyor olabilir. Bu yüzden de duygusal anlamda farklı bir sorumluluğu almaya gücü olmayabilir. E, duygularım var mı diye sorduğumda Kapalılık veriyor. Bu kapalılık aslında yok, yok anlamına gelmiyor. Var ama kendime saklamak istediğim, istiyorum. Çünkü ben kendime saklamazsam eğer üzülebilirim veya işte geçmişte, e, sıkıntılı ilişkileri olduysa yine mi aynı şeyleri yaşarım kendimi açarsam diye endişe ettiği noktada korkularının devreye girdiğini görüyorum aslında eril enerjinin. Vallahi üzücü. Umarım bir an önce kendini açmaya yeltenen bir erille karşılaşırız diğer açılımda. Peki ne yapmak istersin eril enerji diye sorduğumda <laughs> öncelikle diyor ki ya istiyorum, hani bir şeyler başlasın istiyorum ama gidersem, adım atarsam çok sivri dille karşılaşacağım biliyorum veya çok, e, tartışmalar yaşayacağız. Çünkü ne dese haklı, e, noktasında görüyorum eril enerjiyi. Ya gerçekten adım atmak istiyor. Ama, e, biraz da sizden adım bekliyor olabilir. Ama adım atmayın, adım atarsanız istemem yan cebime koy durumu yapacak olabilir. E, veya, e, adım atarsanız eğer hevesi kırılacak olabilir. Bırakın ona biraz, e, rekabet ortamı sağlayın. Yani gidin başkalarıyla konuşun demiyorum ama, e, kendisinin savaşması gereksin sizin için. Kendisi bir şeyler yapması gerektiğinin farkına varsın. Ki içten içe aslında büyük gelmesi gerektiğini de bilen bir eril enerji olduğunu görüyorum karşımda. Adım var mı? Evet var. Net şekilde var ama önce şu korkularını yenmesi gerekiyor ve biraz da sizin, e, daha ılıman veya daha anlayışlı şekilde yaklaşmanızı bekliyor olabilir. Çünkü s-, e, bu şekilde karşılaşırsa sert çıkarımlar yapan, yargılayan ve onu kılıçtan geçir-, geçirmek üzere bekleyen bir eril, e, dişil enerjiyle karşılaşmaktan korkuyor aslında. E, ki hak ettiğinin de farkında ama bununla karşılaşmak istemiyor. Daha ılıman, daha böyle, e, arkadaş canlısı, daha böyle duyarlı bir, e, dişille karşılaşmak istiyor geldiği zaman. Biraz da dişil enerjiye bakalım. O neler yapıyormuş. Bakalım kolektif dişil, kolektif eril için ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ve ne yapmayı düşünüyor?
Ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ve ne yapacak? Melek kartlarımdan da çekiyorum. Hemen enerjilerini de okuyalım dişil enerjinin. Öncelikle dişil enerji şöyle bir enerjide. Bu ilişki bana çok şey öğretti. Gerçekten benim kendimde bile bilmediğim yanlarımla beni yüzleştirdi dediği bir e, enerjide olduğunu görüyorum. Biraz böyle unutmak istiyor aslında. Yani eril enerjiyle yaşananları unutmak istiyor. Bildiği her şeyden vazgeçmek istiyor. Yani kalıplarını da kırmasıyla ilgili bir şey de olabilir bu. Yani e, çok küçüklükten öğrendiği bazı kalıplar vardır. Bunları bırakması gerektiğinin farkına varmıştır. Yani kafasında olumsuz bir erkek profili vardır mesela. Bununla yaşıyordur. Bununla e, yüzleşmesi gerekiyordur. Ve bu ilişkide belki de bununla yüzleşmiştir. Ve bunları bir tarafa bırakması gerektiğini e, anlamış bir dişil enerji olabilir şu anda. Aynı zamanda enerji kartı geldi. Kendisinin enerjisinin yükselmesi gerektiğini hissettiği de bir dönemde olabilir. Yani kafasındaki bu olumsuz erkek profilinden kurtulursa eğer ve bu ilişkideki alması gereken dersleri öğrenirse eğer enerjisinin yükseleceğinin farkında olan bir dişil enerji olabilir. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor olabilir şu sıralar özellikle. Bir öğrencilik sürecinde olduğunu söyleyebilirim dişil enerjinin. Peki bakalım eril enerji için ne düşünüyor? Hmm.
Eril enerji için diyor ki ben çok sabrettim. Gerçekten belki de haddinden fazla sabrettim diyor. Ee, ve senin yapman gereken tek şey bana duygularınla gelmekti. Duygularını bana adamaktı. Aynı benim sana duygularımı adadığım gibi. Ama sen bana bunları yapmadıktan sonra benim sana e, sırtımı dönmekten başka, sana küsmekten başka yapabileceğim hiçbir şey kalmıyor diyen bir dişil enerji var. Aslında evet uğraşabilirim. Gerçekten e, ikinci bir şansı, bu ilişki için ikinci bir şansı elde etmek için çok uğraşabilirim. Yani ki bunu başarabileceğimi de biliyorum diyen bir dişil enerji var. Ama diyor ki işte yapmak istemiyorum çünkü beni o kadar çok kırdırdın ki sana olan, yani senin bana olan duygularına olan inancıma o kadar çok kırdırdın ki beni, benim sana sırtımı dönmekten başka çarem kalmadı. Çünkü ben çok sabrettim. Bu ilişkinin bana bir lütuf olduğunu çok düşündüm, bir hediye olduğunu çok düşündüm. Ama sen beni bu noktaya zorla getirdin. Bu kararı almama e, beni ittin diyen bir dişil enerji var. Ve aynı zamanda bir durumdaki gerçeği görme diyor. Şimdi burada başında da dediğim gibi geçmişte öğrenilmiş bilgilerden kurtulmaya çalışıyor olabilir. Bilinçaltına kodlanmış kodlardan kurtulmaya çalışıyor olabilir. Bu ilişki ona bir şey öğretmiştir muhakkak. Olumsuz bir yönüyle onu sınamış olabilir bu ilişki. Ve bunu öğrenip enerji anlamında bunu iyileştirerek daha güzel ilişkilere başlamak istiyor, istiyor, isteği içerisinde olabilir veya daha güzel bir ilişkiye başlamak istiyorum seninle diyor olabilir. Peki dişil enerjinin eril enerjiye karşı duyguları neler? Oo, biraz sert geldi. Şimdi dişil enerjinin duygularına baktığım zaman e, sen benden gittin ya, hani eril enerji gitmişti ya veya dişil enerjiyi gitmek zorunda bırakmıştı. E, ben gerçekten öldürdüm. Çok şey öldürdüm. Seni öldürmüş olabilirim. Bu ilişkideki kendi karakterimi öldürmüş olabilirim. Veya merhametli tarafımı öldürmüş olabilirim senin için. Hani sen benden merhamet bekliyordun ya diyor. Ben artık senin karşında daha dik, daha e, sert çizgileri ve sınırları olan birisi olarak duracağım diyor. E, aslında benim de senden istediğim dik ve bu ilişkinin arkasında duran bir adam olabilmendi diyor. E, duygularım eğer benim seni öldürmeme, yani son ana kadar sabrediyorum ama öldürmeme de çok az kaldı. Eğer ben bu sayfayı tam anlamıyla kapamadan gelirsen eğer, ben yine seni affetmek isterim. Çünkü benim sana hala duygularım var diyen bir dişil enerji var benim karşımda.
Ha ben demiyorum ki diyor, hani her şeyi al sen yüklen, zaten yüklerin olduğunu, sorumluluklarının olduğunun farkındayım diyor. Ee, ama senden tek istediğim bir takım oyuncusu ol diyor. Yani ben ne yapıyorsam onu yapabilirsin diyor. Veya ben bir adım atıyorsam sen de bir adım atabilirsin diyor. Bana şu an için, seni öldürmemem için bu da kafidir diyen bir dişil enerji var benim karşımda. Eğer ben senin, e, seni izleyeceğim, işte çabaladığını görürsem, en azından benim kadar çabaladığımı görürsem eğer ben aramızdaki ilişkiyi tekrar onaylayacağım diyen bir dişil enerji var benim karşımda duygusal anlamda. Peki dişil enerji ne yapacak? Kılıçlar çekilmiş. Ee, eril enerjinin zaten korktuğu da bir kılıçla karşılaşmaktı. Ee, dişil enerji kılıçları çekmiş halde bekliyor. <laughs> Şöyle ikinci bir şans ben de elde etmek istiyorum seninle diyor. Ama o kadar çok haksızlık yapıyorsun ki bana, ben artık sana adım atmaktan korkuyorum diyor. Gitsem ka-, e, aklım arkada kalacak, gidemiyorum. E, ama gitsem biliyorum benim için ikinci bir şans daha olacak. Yeni şanslarla karşılaşacağım. Belki bana yeni kapılar açılacak diyor. Ama aklım sende kalacak çünkü ben senden tam anlamıyla kopamadım diyor. Evet, yeni bir başlangıç ben de istiyorum ama eğer bana güven verirsen ben seninle yeniden başlarım diyen bir dişil enerji var benim karşımda. O kadar çok karmaşıklaştırıyorsun ki her şeyi sen. Ben hangisini toparlayacağımı, nereden başlayacağımı, hangisini düzeltmem gerekiyor öncelikle bunu kestiremiyorum bile diyen bir dişil enerji var benim karşımda. Dişil enerjinin adım atma gibi bir isteği yok. E, bulunduğu durumu savunmayla alakalı bazı adımları olabilir. Ee, bir yere gittiğini de göremiyorum dişil enerjinin ama gerçekten son radde olarak sayfayı sıfırlayabilir ve yeni bir başlangıç yapmaya kendisini itebilir. Ya da, e, tekrar güvenimi kazan, bana verdiğin sözleri onurlandır, sözlerini tut, e, ve bu şekilde ikinci bir şansı seninle elde edelim diyen bir dişil enerji var benim karşımda. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Enerjiler biraz gergin. Ee, umarım hayırlısıyla düzelir. Kavuşması gerekenler kavuşur. Kavuşmaması gerekenler de, e, umarım kendileri için doğru yolu bulurlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.